Sektörel buluşmadan merhaba. Efendim, bugün gündemimizde çok dinamik, enerjik ve hareketli bir sektör var. Tekstil sektörü. Aynı enerjiye sahip olan sektörün önde gelen temsilcilerinden Sun Holding Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda Ege Tekstil ve Ham Maddeleri İhracatçıları Birliği Başkanı Sayın Sabri Ünlütürk bugün konuğumuz. Efendim hoş geldiniz Sabri Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çok heyecanlı, çok enerjik bir sektördesiniz ve siz de öylesiniz. Ne güzel. Hemen tekstilin yol haritasıyla konumuza başlayalım. Çerçeve olarak bir çizelim ki detaylara daha rahat inebilelim. Tekstilin yol haritası nedir? Ürünlerin başlangıç noktası ve basamakları nedir? Bize biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Biliyorsunuz tekstil Türkiye'nin en geleneksel sektörlerinden bir tanesi. Çok uzun bir geçmişi var. Türkiye'de tekstil ilk pamuk ihracatıyla başladı. Daha sonra hep yıllarca bahsettiğimiz de katma değeri artırılmış ürün, daha katma değerli ürün felsefesinden hareketle işte daha sonra iplik, daha sonra konfeksiyon. Bugün geldiğimiz noktada da artık teknik tekstillerden, akıllı tekstillerden bahsediyoruz ki hep katma değeri artıracak, bu alandaki hem sektörün rekabetçiliğini yükseltecek hem devamlılığını sağlayacak aşamaları geçiriyor sektör.
Ham maddeyle başlayıp markalaşmayla bitiriyoruz.
Çok ham maddeyle başlayıp evet, en ileri ürünlere doğru yolculuğu devam ediyor.
Peki, sektördeki en önemli tekstilcinin varlığı nedir?
Bilgi birikimidir. Bugün bahsettiğimiz ürünlerin meydana gelmesi çok uzun bir süreç. Biz geçmiş yıllarda sadece pamuk veyahut da işte temel ham madde olan iplik üretebiliyor iken bugün Türkiye'de tekstil konfeksiyon firmaları dünyanın en ileri gelen firmalarıyla rekabet edebilecek düzeyde çok ileri kaliteye sahip, yüksek verimlilikte her türlü kullanıcının ihtiyacını karşılayacak düzeyde ürün üretme kapasitesine sahip ki bu bilgi birikimi. Ve bu bilgi birikimi 20-25 yılda bu ülkede oluşan bir şey. Bunun önemini tekrar vurgulamak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz çok yakın coğrafyada bize rakip olan ülkeler var. İşte Kuzey Afrika ülkeleri veya bizim biraz daha doğumuzdaki ülkeler.
Evet.
Çünkü tekstil bütün bu ülkelerde, gelişmekte olan ülkelerin hepsinde geleneksel bir sektör.
Evet.
İşte sektöre giriş göreceli olarak biraz daha kolay. Dolayısıyla bu sektörden başlayıp devam ediyorlar. Ama Türkiye'nin bugün sahip olduğu bilgi birikimine ve know-how'a sahip olmak çok uzun bir süreç meselesi. Biz de 80'li yıllarda rahmetli Özal'ın başlattığı ihracat hamlesiyle dünyayla tanıştık. O dönemde Türkiye'deki tekstil ve konfeksiyon üreticilerinin bilgi düzeyiyle bugün arasında dağlar kadar fark var. Biz o zamanlar sadece basit giysileri ve tişörtleri yapmayı başarabiliyorduk ama bugün gerçekten çok üst düzeydeki ürünleri yapabiliyoruz. Kümelenmenin gücü sayesinde ki Türkiye artık doğal bir küme olmuş durumda. Geçmiş yıllarda hep bunların sıkıntısını çektik. Bugün Türkiye'de artık yedek parçası, ham maddesi, her şey üretilebilir durumda ve çok önemli bir bilgi birikimi sağlanmış durumda.
Peki bunu markalaşmaya nasıl döküyorsunuz sektörde?
Şimdi zaten geçtiğimiz yıllardaki sürece bakarsanız bugün gerçekten yüzümüzün akı olan markalar, firmalar dünyada yüzlerce mağaza açtılar ve açmaya da devam ediyorlar.
Evet, onun için.
Bunları duyduğumuz zaman hepimiz çok gurur duyuyoruz ve seviniyoruz. Ben inanıyorum önümüzdeki birkaç yıl içerisinde çok daha fazla marka hem Avrupa'da değişik ülkelerde ismini duyurmaya devam edecek. Hep bunlar bahsettiğim bilgi birikiminin dünyadan öğrendiklerimizin geliştirilerek Türkiye'deki bu seviyeye ulaşılması sonucudur.
Peki bilgi birikimi derken alaydan yetişme mi yoksa teknik elemanlar, okullar, eğitim düzeyi?
Şimdi öncelikle sektör tabii alaydan yetişmeye başladı.
Çünkü alaydan yetişme farklı bir algıda tüketicide.
Yani tabii. Öyle, onun da tabii mesela bugün bazı firmalar, markalar alaydan yetişerek bu şeye ulaşmış, düzeye ulaşmış durumdalar ama Türkiye'nin şansı şu, tekstil sektörü çok fazla sayıda üniversiteye sahip. Bugün 16-17 tane üniversitede tekstil mühendisi veya benzeri eğitimler veriliyor Türkiye'de ve her yıl yüzlerce mezun veren bölümler bunlar.
Talep görüyor mu bu üniversiteler?
Hala görmeye devam ediyor. Yani bu ortalama 500 kişiyle 700 tane mühendis veya eşdeğeri mezun veriyor her yıl üniversitelerimiz.
Ara elemanlar?
Ara elemanda her sektörde olduğu gibi bizde de sıkıntı var. Türkiye'de bazı üniversitelerin 2 yıllık programları var. Onlar oldukça iyi düzeyde ara eleman ihtiyacını karşılıyorlar ama yeterli değil. Ne yazık ki mühendis düzeyinde arkadaşlarımız da dönem dönem daha alt kademelerden çalışıp başlamak biraz daha işletme içerisinde pişmek durumunda kalıyor.
Peki Sabri Bey, şimdi alaydan yetişme mevzu bahis olunca tekstil sektörüne bakış açısı da malum farklı, bakış açısı farklı derken biraz alaydan yetişen herkes bir KOBİ şeklinde çalışarak yapabileceği düşüncesinde. Kimisi zaman içerisinde büyüyor, kimisi küçülüyor, kayboluyor, gidiyor ve büyük firmalarımız var. Ben özellikle büyük firmalarımız için soruyorum bu soruyu. Rekabet avantajı nasıl sağlanıyor ve buradaki Ar-Ge çalışmaları nasıl yürütülüyor? Çünkü tekstil dediğimiz zaman benim çalışmalarımda gördüğüm Çok fazla keyifli ürün var.
Doğru.
Dün okuduğum basında bir haberde selülitleri gideren bir üründen, kumaştan bahsediliyor ki hemen dikkatimizi çekti tabii bu, takdir edersiniz.
Evet, evet, evet. Evet.
Buradaki hem Ar-Ge çalışmalarına hem firmalar arası rekabete değinmek istiyorum ben biraz.
Evet. Şimdi 20 yıl geriye bakarsak gerçekten alaylı veya eğitimli birçok insan sektöre çok hızlı bir geçiş yaptı. Çünkü Türkiye'nin hızlı büyüme, özellikle yüksek enflasyon döneminde işlerin biraz daha göreceli olarak kolay olduğu bir periyot yaşadı bu ülke. O dönemde de çok fazla sayıda sektöre giriş oldu. Fakat globalleşme sonucu Türkiye'nin de dünya standartlarına, dünya şartlarına değişim ve dönüşüm sürecinin başlamasıyla sektör hep böyle sıkıntılar yaşadı. İşte 94'te krizler yaşadı, 97-98 yaşadı, 2000-2001 yaşadı. Ve bütün bu krizlerden sektör yeni şeyler öğrendi. Neyi öğrendik? Bu yolculuğa Türkiye'nin üreticileri fasoncu olarak başladı.
Evet.
Fasoncu olarak başlayıp ama fasoncu olarak devam etmenin çok kolay olmayacağını kavradıktan sonra bir marka süreci başladı konfeksiyon için. Aynı zamanda tekstil için de gene hem marka süreci hem de bir Ar-Ge süreci başladı. Özellikle 2000'li yıllardan sonra şartların zorlaşmasıyla Türkiye'nin yüksek enflasyondan göreceli olarak daha düşük enflasyona geçiş süreci ve yeni ekonomik modelle biliyorsunuz değerli TL ile karşılaştık. Tabii bu firmaların hem karlılıklarını çok ciddi şekilde törpülerken aynı zamanda da firmaları da bir yandan da kırbaçladı.
Çok büyük sıkıntı doğurdu.
Hayatta kalmaları için yeni bir şeyler yapmaya çok daha fazla zorladı. Çok basit bir örnek vereceğim. 10 yıllık periyoda bakarsanız %100'ün üstünde bir enflasyon yaşadık bu ülke. Reel bir enflasyon yaşadı. Ama döviz kurlarına baktığımız zaman aşağı yukarı 2002'nin kurlarıyla 2001'in kurlarıyla aynı düzeyde bir kur seviyesine sahibiz.
Ama buna rağmen son 20 yılda en fazla yatırım bu sektörde.
Buna rağmen bu sektöre yapıldı. Nasıl yapılabildi? Sektör şunu fark etti. Mutlaka ürünlerinin katma değerini artırması lazım. Rekabetçiliğini artırması lazım. Bunun yolu da birkaç aşamadan geçiyor. Bir tanesi konfeksiyon için yeni ürün geliştirmek, koleksiyonlar ve tasarım yapıp markalaşıp bunları satabilmek ki bu iki ayrı bacak aslında. Sadece marka olmak bir yön, diğer yön ise bir marka olmaksızın sadece kendi yurt dışındaki müşterilerinize koleksiyon satarak, kendi tasarladığınız koleksiyonları satarak da iş hacmini artırmak, ölçek ekonomisinden yararlanmak mümkün. Tekstil tarafında ise artık Ar-Ge'nin önemi çok çok daha fazla ön plana çıktı. Son 10 yıldır birçok firma Ar-Ge departmanları kurdu, yatırım yaptı. Burada Gerçekten çok ciddi çalışmalar yapıldı ve bunun sonucu olarak duyduğunuz ürünler meydana çıkmaya başladı.
Çok ciddi, evet. Daha pek çok ürün var. Onlar da sorularım arasında yer alıyor.
Evet, evet mesela.
Orada çok ciddi bir gizlilik içerisinde çalışılıyor benim gördüğüm kadarıyla. Çünkü çok habersiziz pek çok üründen.
Şimdi hem o var hem de bu böyle bir ürünün meydana çıkması sadece de bir tekstil sektörünün tek başına çabası değil. Kimya sektörüyle çok yoğun işbirliği, multidisipliner dediğimiz çalışmaları gerektiriyor. Oldukça uzun süreç, işte hem onay mekanizmaları, bir takım sağlık testlerinin sonucu falan bayağı bir süreç.
Süreç gerektiriyor. Şimdi akıllı tekstil ve akıllı giysiler var.
Evet.
Oraya geleceğim.
Evet, evet.
Kısa bir ara verelim Sabri Bey.
Tamam.
Ondan sonra tekrar devam edelim.
Peki, teşekkür ederim.